İyi akşamlar. İçinden programında yeniden bir aradayız. Ben Mahmut Boynudelik ve Koray Doğan Urbarlı ile birlikte haftanın önemli olaylarını yorumlayacağız. Bu hafta tek bir olay üzerine gitmek yerine daha genel bir konu üzerinde tartışmak istiyoruz. Bu konunun başlığı, duyurularımızda görmüşsünüzdür belki, Türkiye yönetiliyor mu? Bu sorunun cevabı çok kolay gibi görünüyor. Evet, yani zaten sosyal medya paylaşımlarına da hemen o konularda cevap, hani şüphem var diye.
Bu ses senden mi geliyor abi?
Benden geliyor. Saat tam 9 şeyi.
Canlı olduğumuzda bu şekilde kanıtlamış olduk.
Evet, evet. <laughs>
Güzel güzel.
Evet.
Değişik.
Şimdi Türkiye yönetiliyor mu sorusuna verilecek cevap çok basitçe evet olabilir veya hayır olabilir meşrebimize göre. Sonra da programı kapatıp gidebiliriz. Ama bizim derdimiz biraz da bu konunun etrafında dolaşmak. Bu konunun etrafında dolaşmadan önce biz Koray'la programın bu başlığını saptamadan bir şey ikilemde kaldık. Acaba Türkiye yönetiliyor mu desek, Türkiye'nin yönetim krizi mi desek diyerekten. Yani burada aslında bir ipucu var. Türkiye'nin yönetim krizi var mı diye de bu akşamki soruyu sorabilirdik. Ama biz Türkiye iyi yönetiliyor mu demeyi ve oradan bir takım yerlere gelmeyi amaçlıyoruz. Evet Koray, senin kolay bir cevabın var mı?
Var aslında. <laughs> Yani programın ismini koyma çabamızdan da aslında kolay bir cevabımız var. Türkiye yönetiliyor mu? Hayır, yönetilmiyor. Kötü yönetiliyor. Çok kötü yönetiliyor. Hatta artık yönetilemiyor diyebiliriz. Yani gün geçmiyor ki neredeyse bir anlamsız kriz olmasın, anlamsız bir şekilde bir şeyle karşılaşmayalım. Yani bugün de bir olay oldu, dün de oldu, ondan önceki gün de oldu. Aslında hepsine tek tek örnekler bulabiliriz ki bu örnekler o kadar genişleyebilir ki yani hiç aşı demeden veya destekli kapanma, desteksiz kapanma demeden biz yaklaşık bir saat boyunca hükümetin son bir senede yaptığı anlamsız şeyleri tek tek sayabiliriz, üzerinde yorumlayabiliriz. Hani belki birkaç örnekte konuşuruz yani işte bu en son bugün benim hayatımda belki bir şey olan bu çalışma izni konusu görmüşsündür belki.
Çalışma izni konusu var. İşte cumartesi günleri pazar kurulması meselesi var.
Evet.
Yani yüzlerce gerçekten örnek bulunabilir Türkiye'nin nasıl yönetildiğine dair soruyu cevaplamak için.
Yüzlerce.
Evet. Çek konusu var.
O başlı başına bir rezalet zaten.
Evet, enteresan bir şekilde olan işte bu yine dediğin gibi bu pazarların kurulması var falan. Yani bunları tek tek şey yapabiliriz. Belki bunlar üzerinden biraz gidip ondan sonra da diğer uğramak istediğimiz noktalara uğrayalım.
Önce istiyorsan şu şey meselesine gelelim. Yani yönetimden ne anlıyoruz? İyi yönetilmekten ne anlıyoruz? Geçen hafta bir arkadaş grubumuzla biz bu konuyu konuşurken şöyle bir soru sormuştuk. Türkiye'nin halini anlatırken Türkiye kötü yönetiliyor mu diye bir sonuca, yoksa yönetilmiyor diye mi bir sonuca varabiliriz diyerekten. Yani ikisinin arasında fark var mı acaba diye. Çünkü biraz da eş anlamlı olarak kullanıyoruz. Ya Türkiye yönetilmiyor veyahut da kötü yönetiliyor diyoruz. Bunu bir arkadaşım çok güzel bir benzetmeyle özetledi aslında. Yani bu yönetim bilim kitaplarına geçecek veciz bir ifade bana kalırsa. Şöyle söyledi. Yönetilmeme hali mesela kebap yapamama hali. Yani şey var, et var, ateş var, baharatlar var ama kebap yapamıyorsun. Bu yönetememe halidir. Kötü yönetimde yakma halidir. Var olan <laughs> malzeme var. Buradan yanık bir kebap elde ediyorsun diye. Bu aslında biraz durumu açıklayacak bir şey, mesel gibi ele alabiliriz. Bu bitmedi burada. Bir başka arkadaşımız da dedi ki bir de faşizm var dedi. O da yanık kebabı yedirmeye çalışırlarsa, zorla yedirirlerse bu da faşizmdir işte dedi. Biz şimdi bunların hangisi bizim durumumuzu daha iyi açıklıyor diyoruz. Yani hiç kebap yapılamıyor mu yoksa yapılan kebap yanıyor mu? Kötü bir kebap mı yapılıyor? Ve bize bu kebabı zorla yedirmeye mi çalışıyorlar? Şimdi bu tek tek örneklerden giderek şey yapabiliriz. Biraz meseleyi deşebiliriz.
Evet.
İstiyorsan önce bu konuda bir mutabakat var mı? Yani Türkiye'nin kötü yönetildiğine dair veya yönetilemediğine dair bir takım kamuoyu, değerli kamuoyu şirketlerinin bu konuda kamuoyu araştırma sonuçları geçmişti elimize. İstiyorsan onları yansıtıp oradan başlayalım konuşmaya.
Tamam. Yani şu herhalde zaten hepsini kapsayacak bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor aslında bakılırsa. Bu Metropol'ün anketi. Ekonomi iyi mi yoksa kötü mü yönetildiğini düşünüyorsunuz ekonominin. %70 kötü yönetildiğini düşünüyorum. %25 iyi yönetildiğini düşünüyorum. %7 de kebap ne tarzında bir yanıt vermiş şey olarak. Burada tabii enteresan olan AKP'nin %50'si iyi yönetildiğini düşünüyor. %50'si kötü yönetildiğini düşünüyor. MHP'de yine %50 kötü yönetildiğini düşünen var fakat iyi yönetildiğini düşünen %40'a düşüyor. İyi Parti ve HDP'deki militan bu yanmış kebap karşıtlığı da şey olarak gözüküyor.
Sonuçlarla gözüküyor ve bu neredeyse her şeyde böyle. İşin ilginci.
Ve aslında bu Metropol'ün araştırması tabii. Metropol'de bence güvenilir araştırma kurumlarının arasında geliyor. Ben itibar etmek gerektiğini düşünüyorum. Bu eğilim de yani daha önceki araştırmalarında teyit edilen bir sonuç aslında. Hatta bu kötü yönetildiğini düşünenlerin oranı her parti içinde, her parti seçmenleri içinde giderek yükselerek bu sonucu veriyor bize.
Evet. Ve
Yani sadece bu bir anlık bir şey değil. Yani bu araştırmanın yapıldığı günkü sonuçlar değil. Son birkaç aydır yapılan araştırma sonuçları da bu durumu teyit ediyor aslında.
evet. Ya son birkaç aydır belki enteresan olan şeylerden bir tanesi de şimdi Metropol'ün değil Türkiye Raporu adlı grubun yaptığı bir araştırmada her sene İstanbul Araştırma, evet.
İstanbul Araştırma
Her ay şeyi soruyorlar onlar. Onay, ya görev onayı. Bu biraz daha şeyden bildiğimiz, Amerikan başkanlarından bildiğimiz işte Biden'ın görev onayı en yüksek seviyeye çıktı, Trump'ın en düşük seviyeye çıktı falan diye haberlerde duyduğumuz. Mesela Erdoğan'ın bu ay görev onayı %5 düştü. Çok büyük bir düşüş, %5 gibi bir düşüş. Ve biraz da şey ötesine geçmiş durumda. Hep şu denirdi Türk siyasette. İşte Erdoğan'ın oyu AKP'nin oyundan daha yüksek. Erdoğan'ın benimsenmesi AKP'nin benimsenmesinden daha yüksek. Fakat biz artık bunun çok böyle olmadığını da görebiliyoruz aslında. O enteresan bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Fakat hani şey bu oranlar hangi soruları sorsanız aslında hemen hemen bu çıkıyor. O biraz bir sıkışmışlık halinde gösteriyor diyebilirim. Yani %70 kötü yönetildiğini düşünüyorum, %25 iyi yönetildiğini düşünüyorum gibi bir durum var. Tabii niye şey o belki bu programın konusu değil ama yani bu ülkenin %25'i sadece bu ülkenin iyi yönetildiğini düşünüyorsa fakat yönetenlerin o %25'ten daha fazlaysa o zaman da belki muhalefetin birazcık daha seçenek olma üzerine tartışması gerekir ya da belki de tartışmaması gerekir, onu da bilmiyorum yani bu kadar kötü yönetilip hala aynı partiye oy veriyorsan yapabileceğimiz bir şey de yok diyebilirler. Fakat şey bu, durum bu. Sonuç.
Şey vardı, o sonucu da gösterebilir misin Koray? Bunu teyit etmek için. Şimdi Metropol'ün araştırması sadece ekonominin iyi yönetilip yönetilmediğini soruyordu. Bir de İstanbul Araştırma'nın bir araştırma sonucu vardı. O hem ekonomi dışında sağlık ve eğitim konusunda da Bir şeyler soruyordu. Orada da benzer sonuçlar var aslında. Yani hani vakit kaybetmeyelim.
Evet, o galiba bende yok şu anda.
Orada da yani sadece ekonomide değil, sağlık konusunda da, eğitim konusunda da Türkiye'nin iyi yönetilmediğini düşünen insanların oranı birbirine yakın mertebelerde ve daha ilginci bu sadece muhalif partilere mensup seçmenler arasında değil, aynı zamanda Cumhur İttifakı'nı destekleyenler arasında da Türkiye'nin kötü yönetildiğini, iyi yönetilmediğini düşünen insanların sayısı her araştırma sonucunda, her aylık periyotta artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Neden diye sormayacağız herhalde. Türkiye'de yaşayan insanlar olarak biraz önce sen de söylemiştin. Nereye baksak aslında elimizde kalıyor. Nereye tutsak. İşte güvencesiz kapanma dedik. İnsanları tamam dediler Cumhurbaşkanı geçen hafta, bütün işletmeleri kapatıyoruz, tam kapanmaya geçiyoruz dedi. Sonra öyle olmadığı anlaşıldı. Bütün işletmeler değil, sadece küçük berberler, işte sokakta çiçek satanlar falan kapatıldı. Emeğiyle geçinmek zorunda olan milyonlarca insan hala işe gitmek zorundalar. Hala metrobüsleri doldurmak zorundalar. Hala belediye otobüslerinde veyahut da fabrika servislerinde gitmek zorundalar. İnşaatlar durmadı, fabrikalar durmadı. Bunun üzerine daha böyle hazırlıklı olmadıkları, bu süreci yönetmeye hazırlıklı olmadıklarını gösteren bir yığın gelişme yaşadık. Yani bu muafiyet belgesi almak konusunda önce 2 gün süre verildi, sonra bu bir haftaya şey oldu, E-Devlet'ten alacaksınız dendi, alındı, alınamadı. Değil mi?
E-Devlet çöktü. Tabii E-Devlet çöktü. Ondan sonra E-Devlet çökünce bunu uzattılar. Bu cumaya uzattılar. Fakat enteresan olan şu ki bu cumadan sonra zaten çalışma günü kalmıyor neredeyse.
Değil mi?
Yani evet, iki gün falan kalıyor.
Haftaya Arife var, bayram falan diye.
O ayrı bir saçmalık. Yani şey olarak pazarları açmadılar. Şimdi açtılar. Pazar dediği açtıkları pazar yine bayram süresine geliyor. Bayram süresinde hal kapalı.
Açma gerekçeleri de çok enteresan. Yani Türkiye'yi hiç takip etmedikleri sonucunu rahatlıkla çıkartabiliriz. Yani tarladaki ürünler elde kalmasın diye. Kardeşim, Türkiye'yi siz yönetiyorsunuz 18 senedir, bilmiyor musunuz? Yani insanların bir şekilde üreticiden tüketiciye giden köprülerin zaten çok sorunlu olduğunu, üreticilerin zaten büyük sorunlar yaşadığını ve bunun çözüm de olmayacağını üstelik. Yani haftada bir gün bir pazar açarak, o da çok enteresan. Yani ben onun şeyine baktım, Gerekçelerine baktım. Üreticilerin ürünleri öncelikle diyor. Hani sanki başkası üretirmiş gibi. Hadi küçük üreticiler desen bu sefer pazara gitmek için esnaf sanatkar odalarından belgeler falan almak gerekiyormuş galiba. Yani arka bahçesinde bir şey üretip satan insanların pazarda yer alıp almayacakları da belli değil.
Vururlar ya. Her pazarda o işin çok biraz ne denir? Kara ekonomi mi denir? Bir şey arka yollar mı denir? Bir şey denebilir yani. Orada siz yan şeye geçseniz pazar bölmesine kafanıza yersiniz tahtayı yani.
Yani Türkiye'de böyle bir bu mevsimde şeyi takip eden herkes, sosyal medyayı takip eden herkes işte ürünlerini çöp tenekelerine boşaltan biber üreticilerini falan görmüştür. Bunu bilmek için Türkiye'de 18 senedir iktidarda olmak falan gerekmiyor. Hani bunu aklı selim sahibi herkes bu kararları vermeden önce bilir. Bunu son dakika aklına gelmiş gibi. Üstelik bugün sen paylaşmıştın galiba Twitter'da. Bir dahaki cumartesi yapmanın ne alemi var? Madem öyle bir şey yapacaksınız bari Arife günü açın diğer pazarı da. Değil mi?
Yeşiller Partisi'nin şeyiydi. Paylaşımını ben de RT yaptım. Evet, yani hiçbir anlamı olmayan ve şey bile yani pazar günlerini dahi karıştırma durumu var. Yani bu çok enteresan bir durum. Yani şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Belki o soruyu da sorayım sana. Şimdi Türkiye'yi ben zaten hiçbir zaman iyi yönetildiğini düşünmemiştim. Türkiye bence kötü yönetiliyordu zaten. Fakat Türkiye artık yönetilemiyor ve çok ya da çok kötü yönetiliyor. İşte baştaki soruya dönersek. Bu neden oluyor? Yani bu hale niye geldi AKP? Hani buna benim bir iki yanıtım var. Belki şey yapayım biraz hani senin de şey yapmak için hani biraz kolaylık sağlamak için. Hani birincisi bu yönetim sistemi. Yani her şeyin tek adama bağlanmış olması, bu karar mekanizmalarını işte çeşitli ara karar mekanizmalarını ortadan kaldırdı ve ortak akıl artık çok yerlere düştü. Bu birinci şey. İkincisi AKP'nin kadrolarında da büyük bir kibarca söyleyeyim ortak aklın yere düşme durumu var. Yani bu yerel seçim adaylarında da ortaya çıkmıştı. Daha önce de yani AKP'nin ikinci yerel seçim adaylarına bakalım mesela Ankara, İzmir, İstanbul. Bir de şimdi en son seçimdeki Ankara, İzmir, İstanbul adaylarına bakalım. Büyük bir kalite düşüklüğü var mesela. Ya bunlar aslında AKP'nin her yerinde ortaya çıkan durumlar ve artık şey bile değil. Yani bugün şeyde görmüşsünüz, bu AKP'nin 3 dakikalık bir videosu var. Yani o videonun hali bile yani Eskiden yine bize kötü gelen ama belli bir grubun önemli sayıda insanın işte duygularına hitap eden, aklına hitap eden videolar vardı, reklamlar vardı seçimlerden önce.
Çok, çok profesyonelceydi, çok profesyonelceydi.
Ha, evet ve onun arkasında bir şey de vardı. Yani işte gerer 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 AKP, Erdoğan işte kutuplaşmayı sağlar. Seçime 2 gün kala aynı sudan içmişiz biz, aynı işte yolda koşmuşuz bizi basar, o belli bir şey yapardı. Şimdi artık o da yok. Yani bir video var. Komik desen komik değil, çocuksu desen çocuksu değil. Böyle internetin bilgisayar grafiklerinin falan ilk çıktığı zamanlarda yapılmış, bir anlamı yok, sözü yok. İşte onda bile mesela dezenfektan göndermesi var. Yani dezenfektan göndermesi yapmazsın. Senin bakanın yolsuzluk yaptığı için görevinden alındı. Hatta işte şeyde kararnamede kovulduğu anlamı çıkacak bir şey var. Yani artık bunun göndermesini yapmazsın. Onu bile yapıyorlar ve tamamen hem kadronun kalitesizleşmesi hem de yönetim biçiminin kalitesizleşmesi bence kötü yönetimden çok kötü yönetime ve yönetilememeye geçmiş durumda. Sen ne dersin?
Şimdi bunun nedenlerinden bir tanesi bana kalırsa Adalet ve Kalkınma Partisi diye bir şeyin ortadan kalkmış olması. Yani eskiden parti dediğin şeyin bir sinir sistemi gibi en ufak toplumun hücrelerine kadar duyulan şeyleri merkeze aktarmak görevi görürdü partiler. Yani Antalya'daki üretici olsun, işte bilmem neredeki emekli olsun, öbür taraftaki işsiz olsun, bir şekilde seslerini parti örgütü vasıtasıyla aşağıdan yukarı duyurabiliyorlardı.
Hı hı.
Bu bir mekanizma bir defa tamamen koptu ortalıkta. Şimdi bu parti meselesinin Türkiye'de ne kadar önemli olduğunu ve Adalet ve Kalkınma Partisi denen şeyin sadece bir tabeladan ibaret olduğunu artık birazcık siyasetten anlayan herkes biliyor. Yönetim dediğimiz şey bir taraftan tek insan yönetimi gibi ama o insanın arkasında nasıl bir akıl var bunu maalesef bilemiyoruz.
Hı hı.
Şöyle bir olay var mesela, bu tam kapanma şeyinde Cumhurbaşkanı dediği ticari ve turizm alanını canlandırmak için yapıyoruz dedi. Şimdi bu çok saçma bir şey. Yani bu aslında gerçekten insanı utandıran bir şey. Orada ölen insanları dert etmiyorlar. Hastanelerde yatan insanları, hadi sağlık çalışanları bir kenara bıraktık. Dert etmiyorlar. Ticareti ve turizmi <laughs> canlandırmak için böyle bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ve sonra bu konudaki hedefi Sağlık Bakanı değil, öncelikle Turizm Bakanı açıklıyor. Turizm Bakanı diyor ki 5000 hedefliyoruz kapanma sonrasında. Ya bu nasıl bir akıldır, bu nasıl bir mantıktır? Anlamak mümkün değil. Turizm Bakanı böyle bir şey hayal eder kendi sektörünü, çıkarlarını korumak açısından. Ama böyle bir kapanmanın sonucunda ne elde edilmesi gerektiği, nasıl bir hedef ortaya konulması gerektiği ortak akıl sonucunda bu bilim insanlarına danışılarak Sağlık Bakanı'nın açıklaması gereken bir şeydir. Sağlık Bakanı zaten tamamen koptu. Yani o ilk baştaki başarılı bakan imgesi yerle bir oldu şeyde. Çünkü verdiği hiçbir rakam güvenilmiyor. Yani bu 17 günlük kapanmaz, kaç günlük, 19 günlük mü kapanma? 17'sinde açılacak. 5
Evet, 18 oluyor.
toplumda inandırıcılıkları kalmadığı için kimse inanmayacak böyle bir şeye.
Tabii, tabii, tabii.
Başta 5000 diye bir rakam koyuyor. Nedir? Neye göre 5000 diyorsunuz? Var mı bunun bir mantıki açıklaması? Bir sağlık bilimciler bu konuda böyle mi düşünüyorlar? O konular şüpheli. Ama Turizm Bakanımız böyle bir konuda hiç yetkisi ve ilgisi olmayan bir alanda oturup 5000 gibi bir hedef şey yapıyor. Bu gerçekten Türkiye'nin kötü yönetildiğinin, kurumlarının çalışmadığının, ehil insanların liyakata göre yerlerine yerleşmediğinin en bariz bence şeyi, göstergesi bu olsa gerek.
Bir de şey var.
Söyle Koray.
Söyle, söyle sen abi.
Yani başka bir konuya geçecektim. Şimdi yönetemedikleri, Türkiye'yi iyi yönetemedikleri konusunda, kötü yönettikleri konusunda toplumda geniş bir mutabakat oluşmaya başladı. Bu araştırma sonuçlarının herhalde daha onlarca örneği vardır ortalıkta. İnsanlar sadece ekonomide değil, sağlıkta, iç güvenlikte, eğitimde gidişattan memnun değiller. Ama bir taraftan da başka bir şey de söyleyebiliriz. Türkiye iyi yönetilmediği gibi iyi yönettirilmiyor da. Yani her şeyi merkezden, Ankara'dan ve tek adamın iradesine göre yapmak istedikleri için bu konuda yardımcı olabilecek, bir takım sorunların çözümünde belki etkili olabilecek aktörler de devre dışı bırakılıyor. Hatta engelleniyor. Burada tabii ki yerel yönetimlerden bahsediyoruz. Yerel yönetimlerin bu yokluk, yoksulluk ortamında üretmek istedikleri, üretmek için çabaladıkları bazı yollarda tıkanıyor. İşte en basit örnek halk ekmek şeyleri. İstanbul'da, diğer şehirlerde de var mı bilmiyorum ama halk ekmeklerin engellenmesi
Ankara'da
iktidarın sadece kötü yönetmekle kalmayıp aynı zamanda başkalarının yönetimine de engel olduğu konusunda en çarpıcı örnek bana kalırsa.
mesela ben sana bir soru sorayım. Pandemi sırasında, yani geçen Mart'tan itibaren, Şubat'tan itibaren Merkezi yönetimin yerel yönetimle, özellikle muhalif yerel yönetimle işbirliği yapmaya çalıştığı tek olay ne? Bir tane olay var. İşbirliği yapmaya çalıştı onda. Onu da eline yüzüne bulaştırdı. Ama bir tek olay var. İçki yasağı. Hıfzıssıhha kurullarında valiliklerin işte imza atıp atmaması. Başka hiçbir şeyde yerel yönetimlerle alakalı işi yerel yönetimlere de katmaya çalışmadılar. Sadece yasakta yerel yönetimlere de katmaya çalıştılar. Onda iki taraf eline yüzüne bulaştırdı. İşte bazı büyükşehir belediye başkanları ya bizim önümüze gelen karara imza atmak zorundaydık, öyle hissettik falan gibi bir şeyler söylediler. Bazıları atmadı, işte imzasız oy birliğiyle çıktı falan filan ama bir tek bu var. Onun dışında bir insanlara yardım ederler. İnsanlara yardım ettikten sonra o acaba yardım edilen insanlar bize değil de onlara mı oy verir korkusuyla her türlü şekilde yerel yönetimlerin vatandaşla olan, ihtiyacı olan vatandaşla olan bağını koparmaya çalışıyorlar ve bu daha çok aslında savunmasız olan vatandaşları daha da savunmasız yapıyor. İşte halk ekmek bunlardan bir tanesi, verdiğin örnek. Pandeminin başına dönelim. Belediyelerin topladıkları yardım paralarına bloke koymaları, o paraların hala şey olmaması, ne olduğunu belli olmaması ve bu süreç içerisinde işte dün galiba İstanbul'da Kız Kulesi bu sefer alınmış Büyükşehir'den bakanlığa verilmiş. Böyle anlamsız anlamsız bir taraftan da bambaşka şeyleri tırtıklamaya çalışıyorlar. Yani
Bunlar sonuç verir mi Koray? Ben çok emin değilim. Yani en azından şu mitos yıkılıyor. Yani bir ezber vardır. Bunu bir kamuoyu araştırması sözcüsü de dile getirir hep. Evet, insanlar iktidardan memnun değil ama alter gidecek yerleri olmadığı için yine tıpış tıpış bunlara oy verirler diye. Ben bunun bir ezber olduğunu düşünüyorum. Yani bu 2002 seçimlerinden önce de, yani AKP'yi iktidara getiren seçimlerden önce de insanlar mevcut yönetimlerden, hatta bütün partilerden soğumuşlardı, sırtları sıyrılmıştı. Ve ne olduğunu bilmedikleri, çok da iyi bilmedikleri bir AKP'yi tek başına iktidara getirmişlerdi.
Hı hı.
Bu daha 18-19 sene önce olan bir şey, yani çok uzak geçmişte değil. Ben hala şeyi düşünüyorum, yani bu yerel yönetimlerde başarılı olursa eğer muhalefet partileri, bu yönetemezler mitosu da bence yıkılır gider. Yani insanlar artık o kadar AKP'nin kötü yönetiminden şikayetçi hale geliyorlar ki her gün önlerine gelen onlarca örnekten dolayı yarın bir gün oturup ya bir de bunlara şans verelim en azından diyebilirler. Hele bir de o yerel yönetimler ve onların mensup olduğu grup yerel yönetimlerde iyi bir yönetim gösterirse veya iyi yönetmeleri engellendiği bir şekilde hissedilirse, ki bunu da hissediyor insanlar, İbre öbür tarafa doğru döner diye düşünüyorum.
Evet, katılıyorum ve şu benzerlik de 2002'den biraz daha farklı. İşte 2002'de bir parlamenter sistem vardı, bir başbakanlık falan filan vardı. Şimdi doğrudan başkanlık sistemi var ve bir belediye başkanı var. Yani aslında işte bir şehri yönetmekten bir ülkeyi yönetmek gibi bir benzerlik de var. İnsanların kafasında da bu benzerlik şey olabilir, bir kolay geçiş sağlayabilir gerçekten.
Belki sormamız gereken o zaman Koray, ileriki programlar için bir kenara not alalım. Belediyeler iyi, yerel yönetimler iyi yönetiliyor mu?
Evet, bunu da konuş.
Yani bu bakımdan bir umut teşkil edecek mi? Bir alternatif çıkacak mı oradan diye. Çünkü Avrupa'da bildiğimiz gibi birçok ülkede başarılı olan iktidarlar bir önceki dönemin başarılı yerel yöneticileri oluyor. Bir önceki dönem işte bu Rusya'dan tut Fransa'ya kadar falan sayısız örneği var. Aslında Cumhurbaşkanımız da Tayyip Erdoğan da İstanbul Belediye Başkanlığı sırasında yaratılan çok başarılı belediye başkanı imajının rüzgarını arkasına alarak aslında AKP'yi tek başına iktidara taşımıştı. Yani bunu da bir şekilde bizim gündeme getirmemiz lazım. Yani Türkiye iyi yönetilmiyor diyoruz ama yerel yönetimler iyi yönetiliyor mu? Orada iyi sınav veriyorlar mı? Bir dahaki programlarda bunları konuşalım. Enseyi karartmıyoruz. Bugün bildiğin gibi Hıdrellez. Hıdrellez her zaman ümit verir insanlara. Yarının daha güzel, daha aydınlık olduğu konusunda ümitlerimizi yeşertir. Biz ne diyelim? Hıdrellez'i kutlayalım ama bütün izleyicilerimizin Hıdrellez'i kutlarken de hala İkizdere'de direnen arkadaşlarımıza, insanlara buradan bir selam gönderelim. Onlar
İyi bağladı.
o ümidi canlı tutmak konusunda hepimize cesaret ve ümit veriyorlar. Bu ne gösterdiğin Koray?
Yarın yine Yeşil Gazete TV'de bir İkizdere'de Neler Oluyor programı var. Zeynep Baş ve Sibel Baş katılacak. Merve Özçelik hazırlayıp sunacak. Onu da böyle bir reklamını yapalım. Biz öyle bir misyon da edindik. Bizden sonraki programları reklamını yapma konusunda.
Evet, Hıdrellez günü çok da anlamlı bana kalırsa.
Böyle
İkizdere direnişi, Kaz Dağları'ndan işte Erbaa Niksar şeyine kadar her tarafta direnenlere örnek oluyorlar, ümit vermeye devam ediyorlar. Biz de buradan selamlarımızı gönderelim Hıdrellez vasıtasıyla.
Evet. O zaman haftaya görüşmek üzere deyip kapatabiliriz.
Evet. Bu çarşamba ve her çarşamba saat 9'da İçinden programında Koray Doğan Urbarlı ve ben Mahmut Boynudelik tekrar bir arada olmayı umuyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.